Çektikçe ben senden para alacağım bundan sonra.
Alıyor mu abi? Abi ben alıyorum. Kaça, kaça mal ya.
Evet sevgili izleyiciler, değerli takipçilerim, hepiniz videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile de sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Şükür kavuşturana birkaç gün oldu video atmayalı. Arkadaşlar bugün neredeyiz? İzmir Torbalı Hayvan Pazarı'ndayız. Ee, pazar pazarındayız. Birçoğunuzun bildiği gibi İzmir Torbalı Hayvan Pazarı Perşembe ile pazar günleri oluyor. Ee, ve arkadaşlar saat altı gibi başlıyor, on civarları bitiyor. Bunu da bir belirtelim. Uzaktan gelecek olan arkadaşlarımız varsa bilsinler. Sizler için pazarda neleri çekeceğiz, nelere değineceğiz arkadaşlar. Sizler için önemli olan bugünün e, konusu mera sisteminde damızlığa gelebilecek hayvanlara değineceğiz. Ve arkadaşlar kesime gelebilecek hayvanlara değineceğiz. Ve olmazsa olmaz tabii ki de sütlü keçiye değinebildiğimiz kadar değineceğiz arkadaşlar. Ve arkadaşlar biz sizler için bu hizmeti yaparken de siz de bizden e, desteklerinizi esirgemezseniz sevinirim arkadaşlar. Bu aralar gerçekten e, beğeniler ve yorumlar, gerek izlemeler çok düşük. Bu da beni üzüyor. E, gerçekten merak ediyorum. Beğenmiyorsunuz mu videoları yoksa beğenmeyi mi unutuyorsunuz? E, buna bir anlam veremedim arkadaşlar. Şimdi fazla da uzatmayalım arkadaşlar. Hep birlikte geçelim Torbalı Hayvan Pazarı'nda bakalım bizlerin neleri bekliyor. Daha girmedik içeri. E, hep birlikte girip göreceğiz. Bakalım neler bekliyor. Hep birlikte geçelim pazara. Evet. Maltız keçisi. Çepiç. Şu an pazarlığı var. Ne yazık ki kesime gidecek.
Yüz bu ki bak kaçıyor, ben de kaçıyor.
E, bir yirmi beş. Abimiz bin üç yüz lira istiyor. Diğer abi de bin iki yüz lira verdi. Olmadı o iş. Evet dayımız Safkan Maltız'a üç buçuk istiyor. Evet değerli dostlar, Torbalı Hayvan Pazarı'na böyle kaliteli Maltızlar geliyor.
Abi hayır üç. Abi üç hayır.
Ne oldu abi? Alışveriş oldu mu?
Oldu, üçe gitti.
Üçe mi gitti? Hayırlı uğurlu olsun.
Çekim.
Abi hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol.
Kuşadası'na bitti abi.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun abi. Tunca hayır gör. Vallahi çok kaliteli bir hayvan aldın abi.
Güzel olduğu için aldım zaten.
Abi bunda haleplik yok. Safkan Maltız.
Hayır gör.
Yani ta Kaç yıllık Maltız?
Ben bunun hastasıyım.
Abi zaten bunu her yerde bulamazsın.
Evet.
Ben bunun hastasıyım. İyi malın hastasıyım daha doğrusu.
Arkadaşımız, evet arkadaşımız almıştır.
Evet. Eğer satmayı düşünüyorsan da senden bir telefon numarası
Hayır
Yok.
alalım. Eve gitmeden satarsın bak.
Satmıyoruz.
Antalya şuraya buraya gider bu.
Mal gitmiştir. Alan satan hayır görsün.
Sağ ol.
Hayvan burada.
Pazarı bitiren arkadaşımıza da teşekkür ediyoruz.
Sağ ol.
Evet abi.
Seni çok
Evet.
üç bin liraya mı aldın abi?
çok teşekkür ederiz. üç bin
Rica ederim abi.
Evet.
lira.
Pazarı bitiren Bay Faruk.
Var, var mı keçisi sende?
İki üç tane var. Aynı böyle kırmızı.
iki üç tane. Aynı böyle kırmızı Maltız.
Dişi. Evet.
Valla bir keçi de bile olmuş olsa almaya değer bu hayvan.
Alo.
Maşallah.
Allah razı olsun dayı verdi.
Yine Faruk abimiz bitirdi pazarlığı. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, selamünaleyküm abim.
Aleykümselam abi.
Hayırlı bereketli pazarlar olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim. Allah razı olsun. Hoş geldin.
Eyvallah, hoş bulduk cümlemizden. Ne yapıyorsun? Nasılsın? İyisin inşallah.
Allah razı olsun. Sağ ol, teşekkür ederim. Sen nasılsın, iyi misin?
Allah şükürler olsun abim.
Allah iyilik versin.
Vallahi maşallah sabah sabah bomba gibiyiz.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Allah en kötü günümüzü bugünlerden eylesin.
Sağ ol, amin abi, amin.
Abim e, bir kuzuluk koyun var sende.
Evet abi.
Şöyle bir çekelim abim.
Buyurun abi.
Kuzu dişi herhalde abi.
Dişi abi.
Kaç günlük abi?
on günlük abi.
on günlük normal yerli ırk arkadaşlar.
Evet.
Yine her zaman dile getirdiğimiz sakız melezi.
Yerli ırkı evet. Şaka ya.
Kuzu bu.
Kuzu.
Koyun da bu maşallah. Koyun sütlü koyuna benziyor.
Koyun.
Maşallah abi, sütlü koyun. Koyun sütlü. Ne istiyorsunuz abi?
iki bin iki yüz diyor abi.
iki bin iki yüz lira.
Evet.
Devam var mı abi?
Devamı var.
Her zaman bu işleri yapıyorsun herhalde.
Aynı yapıyoruz.
Bizim de bir telefon numarası paylaşırsan sevinirim abi.
Evet. sıfır beş otuz sekiz yedi yüz kırk üç altmış yedi kırk yedi.
Evet abim. Evet abim. Eyvallah. Teşekkür ettim. Hayırlı bereketli günler olsun.
İzmir Torbalı Subaşı.
Tamam abi.
Teşekkür ederim.
Abi selamünaleyküm.
Aleyna ve aleyküm selam.
Hayırlı bereketli günler olsun.
Allah razı olsun.
Ne yapıyorsun? Nasılsın? İyisin inşallah.
Şükür. Allah bugünlerimizi aratmasın.
Amin inşallah. Bu cümlelerle başlayalım videoya. Hiç enerjimiz gitmesin. Hep enerji enerji katalım abi.
İnşallah.
Nasıl gidiyor abi? Ne getirdin? Ne var ne yok?
Şükür. Erkek kuzu, koç, koyun, dişi kuzu.
Şöyle bakalım. Erkek kuzularımız bunlar. Koç karşıda. Koyun burada doğum yapmış bir koyun herhalde.
Evet. üç yüz yapmış, kuzuları ölmüş.
üç yüz yapmış. Kuzular ölmüş. Sen de e, süt ihtiyacı olan birine satmak istiyorsun herhalde.
Evet. İnşallah.
Ne istiyorsun abi?
E, bir iki yüz elli diyoruz.
bir iki yüz elli.
Evet.
Bu şaka mı abi ya?
Gerçek diyorum bir iki yüz elli diyor. Lazımsa verebilirim.
Vallahi şaka gibi ya. Koça ne istiyorsun abi?
Koç ee, üç yedi yüz elli diyoruz ona.
üç yedi yüz elli. Evet arkadaşlar, şimdi ben şaka mı e, derken belki birçoğunuz diyorsunuz ne kadar olacak? Tabii ki olacak fiyatı bu diyorsunuz ama inanır mısın ben bunu eve götürüp alsam üç ayda bu parayı yer abi.
Aynen öyle.
Yer. Mera olmasa yer.
Abi bizim de bir telefon numarası paylaşır mısın hocam?
sıfır beş yüz elli üç beş yüz yetmiş dokuz doksan dokuz on beş.
Evet hocam. Bu telefon numarasını niye aldım? Bu güzel muhabbetten e, yararlanmak isteyen arkadaşlarımız varsa hemen işletmene gelsinler, bir çayını içsinler. Muhabbet, sohbet, bir hafta sonu öldürsünler abi.
Allah razı olsun. Yemeğimizi yesinler. Evet. Her zaman bekleriz.
Evet abim. Gö-
Gebe damızlık koyun isteyen, elimizde damızlık koyunlarımız var. Ayrıca evde dört beş tane daha koçumuz var. Dişi kuzumuz, erkek kuzumuz var, Allah'a çok şükür.
Var yani. A- Allah şükürler olsun. Allah e, bereketini artırsın abim.
Amin, amin.
Allah birini bin eylesin.
Amin cümlemizin.
Görüşme eyvallah, görüşmek üzere. Kendine iyi bak.
Allah'a emanet.
Sağlıkla kal. Eyvallah abim.
Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet.
Rica ederim hocam. Maşallah. Evet, Hasan abimiz de hangi ara geldi, hangi ara çıkıyor ya. Selamünaleyküm abiler. Abi hangi ara geldiniz, hangi ara gidiyorsunuz ya? Görüşmek üzere. Abim selamünaleyküm.
Aleyküm selam kardeşim benim.
Hayırlı bereketli günler olsun.
Allah razı olsun. Allah sana etsin kardeşim.
Ne yap cümlemizden abim inşallah. Ne yapıyor, nasıl, nasıl gidiyor?
İyi sağ ol. Allah razı olsun. Çok şükür Allah'a çok şükür.
Ne getirdin abi?
Kurbanlık kuzu getirdim. Sen, seneye nasip olsa kurbanlık kuzu.
Kur Kurbanlık kuzu derken kurbana gelebilecek hayvanları getirmiş abimiz.
Aynen. Evet.
Erkek kuzu.
Evet.
Ee, abi ne istiyor bunlara? Fiyat aralığı nedir?
Abi bunlar e, iki parti kuzu var.
Evet.
bin sekiz yüz elli liradan iki bin lira kadar hayvan var.
bin sekiz yüz elli ile iki bin lira arası hayvan bulunmaktadır sende abi.
Aynen. Evet.
Ee, ırklar yine buraların yerli ırkları Tahirova'sıdır, Sakızıdır, Merinosudur, Kıvırcığı da var da var, var oğlu var.
Tahirova da, Tahirova da var. Ha, aynen. Var oğlu var, doğru söylüyor.
Abim e, bu malların devamı için bizimle bir telefon numarası paylaşırsan sevinirim.
sıfır beş yüz otuz yedi yedi yüz yirmi sekiz otuz altı yirmi yedi.
Evet abi. Yer neresi de abi?
Yer Tire Işıklar Köyü.
Tire Işıklar Köyü. Evet arkadaşlar, e, telefon numarası sizlere hizmet olsun diye alıyoruz.
Aynen.
Bazen malları beğeniyoruz. Biz ulaşamıyoruz abilere. Kimse mağdur olmasın diye. Abim görüşmek üzere. Eklemek istediğim bir şey var mı?
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Sağ olun, var olun.
Cümlemizden abi. Bu arkadaş da bir boynuzlu Tayrova. Dedik, bir de kuyruğa bakalım. Evet. dört bin beş yüz lira mı abi? dört bin beş yüz lira. Bu kaliteli mallar da yine Şirin Baba'da arkadaşlar. Koççu Şirin Baba lakabıyla bilinen Şirin abimizde. Kendisi şu an burada değil. Ve bugün pazar baya bir kalabalık. Artık bakacağız kuru kalabalık mı yoksa gerçekten iş oluyor mu? Kardeşim selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Hayırlı bereketli günler olsun.
Sağ ol abim abi.
Bugün pazar çok kalabalık. Kuru kalabalık mı yoksa iş oluyor mu?
Doğru. Kuru kalabalık ya.
Kuru kalabalık.
Kimse yok. Millet almıyor ya. Herkes doğru, bakıcı çok, aracı yok.
Bakıcı çok, alıcı yok.
E, demek ki herkes e, kendine göre bir mal arıyor.
Millet bütçesine göre mal alıyor ya.
Bulunca alacak. Ya bütçesine mal, göre mal alıyor da bilmem artık. Demek ki insanların bütçesi çok zayıf.
Para harcamak istemiyorlar ya.
Yani demek ki insanların bütçesi çok zayıf gerçekten şu anda hayvanlar pahalı değil.
Doğru abi.
Uygun.
Evet abi. Uygun ya.
Hey tamam.
Yem pahalı.
Te Ay, teşekkür ettim. Hayırlı bereketli günler olsun.
Doğru abi.
Koçun pazarlığı var arkadaşlar. Şimdi bakacağız kaç para. Abi selamünaleyküm. Evet abim. Hayırlı bereketli pazarlar olsun.
Sağ ol amcam, hoş geldin.
Eyvallah abi, müşterilerin gitti. Biz bize kaldık. Bir de ben seni yorayım abi. Şimdi abi ne getirdin?
Abi şimdi kısır koyun getirmişiz.
Kısır koyun getirdik. Şu arabada bir çalışıyor. Şöyle abim bu koçun fiyatı ne?
dört lira amca.
dört lira. Diğer sakız koyun abi. Pardon koçun.
O da dört lira. dört lira.
O da dört lira.
dört lira amca.
Tahirova koç var abi.
Hayır var. Onu sattık.
Sattın mı abi? Koyunlar abi kaçta başlayıp kaçta bitiyor?
Koyunlar iki tane gebe var.
Şu gebe mi abi?
Ha, yok bu kısır.
Kısır kaç para istiyorsun abi?
Kısır iki buçuk diyoruz amca.
İki buçuk.
Ha.
Abi hayırlı bereketli günler olsun.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Kendine iyi bak.
Teşekkür ederim.
Sağlıklı kal abi. Yer abi İzmir Tire Işıklar Köyü.
Gel. Evet.
Görüşmek üzere. Kendine iyi bak.
Sağ olun. Teşekkür ederim abi.
Bu koçlar için bir telefon numarası alalım abi.
sıfır beş yüz otuz yedi sekiz yüz otuz bir otuz sekiz yirmi iki.
Teşekkür ettim. Hayırlı bereketli günler olsun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet değerli arkadaşlar, biz de Koççu Şirin Baba'yı arıyoruz. Kendisi mal satıyor burada. Şirin abi selamünaleyküm.
Ve aleykümselam.
Ben de seni arıyorum. Bu koçlar kimde diyorum. Şirin abi nerede diyorum. Meğer ki sattın, adamlar çarpıya gittin.
Sattım abi, onlar satıldı, bunlar satıldı, ta oradan hepsi. Çok şükür bitirdi.
Abi maşallah peynir ekmek gibi satıyorsun ya.
Ben tek bir tane malım kaldı. Gel onu da sana vereyim.
Bir tane malın kaldı. Maşallah. Kaliteli o da abi, güzel mal. Tahirova.
Bunu da sana vereyim.
Bana versen abi ben bu malı yerim. Çünkü Tahirova'nın etini çok severim.
Niye var? Götür ye kumanı.
Bütçe yok o kadar.
Ya bütçe önemli değil canım.
Görüşmek üzere abi.
Eyvallah kurban oldum. Sağ ol.
Maşallah. Abi hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun.
Malı hepsini sardım götürüyor.
Büyüyünce hayır görün. Yer nerede abisin?
Sağ olun. Bayraklı.
Bayraklı. Adak işi değil mi abim?
Bayraklı Evet, adak kurban.
Allah işinizi gücünüzü, gücünüzü rast getirsin abim. Kendinize iyi bakın.
Arabamızı doldurduk gidiyoruz.
Uğurlar olsun. Sağlıkla kalın.
Allah herkesin işini rast getirsin.
Amin.
Adres belli, Şirin Baba yeri.
Ceyhan Bey.
Evet bir adet akbaş düve bir de simental var değil mi abim?
Evet abi. Evet abi. Yumurta gibi maşallah.
Abim selamünaleyküm. Hayırlı bereketli günler olsun abim.
Aleykümselam, hoş geldin abi.
Hoş bulduk abim. Ne istiyorsun abi şu güzelim düvelere?
İkisini yirmi altı dedik abi.
İkisini yirmi altı.
Evet.
Tane fiyatı abi.
Yaşı tutuk. Bu sekiz aylık.
sekiz aylık. Yer nerede abi?
Yani efendim.
Yer nerede?
Yer Tire Üzümler Köyü.
Tire Üzümler Köyü. Abi bizim de bir telefon numarası sıfır beş otuz beş iki yüz otuz on altı altmış altı.
iki yüz otuz on altı altmış altı. Kemal Çavdar.
Kemal abimiz e, yer yer kuzu da satıyor. Tabii ki daha aktif olarak kuzu satıyor.
Aynen.
Ama yer yerde böyle dana düve de satıyor.
Sen nerede
Abi hayırlı bereketli günler olsun.
Teşekkür ederim abim.
Kendine iyi bak, sağlıkla.
İyi günler. Kolay gelsin.
Eyvallah abi.
Kapacağım.
Gençler selamünaleyküm gençler. Neyin pazarlığı oldu ya?
Tamam bir iki yüz elli milyon topundan geçirdim.
Ya tamam hayır gör dedi ya. Cuma akşam da.
Üç tane, üç tane eden elli milyon geçti. Cuma yeter artık.
Cuma.
Bilal ne sattın Bilal? Kardeşim ne?
Valla tamam yeter artık. Zeki amca.
Neyin pazarlığı ya bu?
Üç tane koyunun pazarlığı.
Valla üç tanedir ya.
üç adet koyun pazarlığı.
Seyha seyha.
Hayırlı olsun.
Ya seyha ne oluyor?
Hayırlı olsun. Kaça satıldı abi?
Ya hayır gör ya.
Bilal ortalığı gerdim valla.
Abi şu işi.
Tamam, onu ayıracak arkadaşımız.
Ola tamam da.
Bu bir.
Hangisini satmışsın Zeki amca? Bak onu satmış. Bunu da alma ya. Sen onu alıyor musun?
Oo.
Kolay gelsin abiler. Hayırlı bereketli pazarlar olsun. Hoş bulduk abim. Bak bak işine bak abi. Hayvanlar inmesin aşağı. Hayırlı olsun abim. Alıcı ve satıcı işi için inşallah hayırlı uğurlu olur. Maşallah Cavit abimiz yine insanları toplamış buraya. Hayvanlar bunlar. Erkek toklular. Kuzu. Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim.
Hayırlı bereketli günler olsun abim.
Sağ ol, sağ ol.
Abim yine pazarın neredeyse yüzde ellisi burada ya.
Aynen.
Ne yapıyorsun abi, nasıl gidiyor?
Orada güzel koyunlar var, sattık ama onları bir çek.
Abi o koyunlar güzeldir.
Damızlık olması lazım ama damızlık.
Güzeli, güzelin güzeli.
Tamam Mustafa amca. Şimdi damız, aynen damızlık olması gerekiyordu ama koyunlar bıçağa gitti.
Güzelin de güzeli abi.
Çok üzülerek söylüyorum.
Bıçağı mı gitti? Yazık günah vallahi ya.
Üç tane içinden ayırdım. Arabanın içinde onları görürsün biraz sonra. Üç tane ayırdım ama onlar gebelikleri var. Ondan dolayı ayırdım. Onlar gebe değil, boş verdik. Bıçağı kesilecek. Yazık oldu.
Şimdi onları çekeceğim, sana gösterdim. E, hatta onlara da soracaktım kimde.
Valla ben de hepsi Tayrova var, içinde melez de var aynen.
Hepsi Tayrova melezi, artık Tayrova'ya yönelik ilerliyor. Şu an kulaklara bakarsak Doğu Friz bile diyen olur.
Kırmalığı var. Var.
Abi kuzulara ne istiyorsun Cavit abi?
Kuzular vallahi kardeşim şu bir iki haftadır on gündür biraz fiyat arttı. Kuzuların nasıl olduysa bilmiyorum. Bu kuzuyu biz bin üç yüz bin dört yüz alıp bin beş yüz bin altı yüz bin yedi yüz satıyorduk. Şu anda kuzu iki bin liraya yaklaştı böyle kuzular.
Biraz hareket başladı.
Hareket var. Şu bir hafta on gündür böyle bir değişiklik var.
Ama olması gereken şeydi abi.
Aynen olması gereken de ama geç kalındı ama bir böyle bir ayarlamaya olmadı.
Geç kalınan bir şey. Evet.
Birden olduğu için biraz şey var. Müşteride şaşkınlık var.
Abi teşekkür ettim. Ee, o koyunları da çekeyim abi. Onlar koyun derken onların çoğu şey şişek abi. Toklu.
Aynen.
Abiler hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız?
Bunlar da eski müşterilerimiz gelmişler, bir adaklık satılık bir kuzu verdik.
O, abi hoş gelmişler.
Göster atam oğlum onu.
Damızlık.
Damızlık için.
Sakız mı abi?
Güzel bir sakız kuzu.
Sakız damızlık.
Bunu ayrı aldıydık. Öyle güzel bir hayvandı. Abilere nasip oldu.
Maşallah.
Arkasını çevir oğlum.
Tuyunca hayır görsünler.
Ha, damızlık için aldılar.
Hayvan güzel.
Hayırlısı olsun inşallah.
Tuyunca hayır görün abi. Mehmet abi. Şu koyunları al da bıçağa gitmesinler ya.
Abi geç kaldım bugün.
Valla.
<laughs> Geç kaldım, evet.
Ya bakalım ufak bir karını ver de bıçağa gitmesinler. Yazık günah. Şu an çekelim.
Yok abi, yapacak bir şey yok. Gitti onlar.
Arkadaşlar şu koyunları bir çekelim. Bana hak vereceksiniz. Şöyle kuzuları gösterdikten sonra hemen koyuna geçeceğiz. Yine üzülerek söyleyelim. Koyunlar bıçağa gitti. <coughs> Evet değerli dostlar, koyunlar bunlar. Koyun dediksek bunların çoğu şişe toklu. Şu hayvana bakar mısınız? Bence bu hayvanın gideceği yer bıçak olmamalı, işletme olmalı ama hangi malı kurtarmaya çalışan, hangi kurtarmayacaksın, hangi malı için üzüleceksin, hangi mal için üzülmeyeceksin. Bize bir anlam veremedik. Abim nasıl gidiyor bu hayvanlar bıçağa ya?
Vallahi Ceyhan gidiyor be kardeşim. Yapacak bir şey yok.
Gidiyor mu abim?
Bu hayvan pazara çıkmıyordu ama çıktı işte insanların zor durumundan dolayı.
Yapacak bir şey yok ya. Evet abi.
Bakım zor olduğu için adamlar çıkarmış bu koyun damızlık, hepsi genç.
Şu hayvana bakalım bir abi maşallah ya. Şu kuyruğa bakar mısınız ya? Şimdi bunlar abi genç oldukları için daha e, kuyruktaki tüy dökmediler.
Açık değil. Aynen aynen.
Açmadılar.
Yaşlarını geçtikten sonra açacaklar.
Koyun oldu mu açıyorlar. Yaşları geçtikten sonra açıyorlar.
Aynen.
Bunu bilmeyenler için so- söyleyelim. Yani bunlara biz Tayrova gözüyle bakabiliriz.
E içinde içinde birkaç tane değişik melezleme var ama genel olarak tokluların hepsi orijinal Tayrova yani şunlar tüyler.
Herhangi bir sıkıntı yok. Evet. Tayrova abi şu kuyruğa bakar mısın ya? Şimdi dediğim gibi bunlar zaten bir yaştan sonra kuyruğu açıyor. Açmaya da başlamış.
Daha, daha hala şunun üç tane kuzusu var bak. bir, iki, üç. üç tane birden emiyor bunu.
Evet.
Şu anda emiyorlar hala. Ama gidiyor.
Abim bu malların devamı için bizim de bir telefon numarası paylaş. Sana zahmet.
sıfır beş yüz otuz sekiz dokuz yüz otuz dört çift sıfır doksan iki.
Evet abim. Evet abim. Evet Cavit Kılınç abimiz Torbalı Çapak köyü.
Kuzu onlar da emiyor.
Adres Torbalı Merkez.
Girişte hemen.
Girişte.
Ayrancılar girişinde.
Torbalı girişinde.
Torbalı tamam.
yirmi sekiz otuz kilo geliyormuş. Samanlar. Abimiz yirmi balya saman aldı. Evet Yunus abimize yine bir şey kalmadı diyebiliriz. Yunus abimizin yeri İzmir Torbalı merkezde. Hemen girişte sağ tarafta arkadaşlar. Kipa'ya varmadan düşünecek olursanız uğrayabilirsiniz. Şöyle değerli dostlar, tekne, yemlik ihtiyacı olan varsa bu abimize ulaşabilir. Selahattin abimize telefon numaraları bunlar. Tekneler, yemlikler bunlar arkadaşlar. Yine Torbalı hayvan pazarındayız. Zaten üretim yeri de Torbalı. Torbalı Demirci Köyü.
Evet. Pazar kalabalık dedik. Kuru kalabalık dedik ama maşallah bugün var. Alışveriş oluyor. Abi hayırlı işler olsun. Maşallah. Maşallah subhanallah.
Arkadaşlara adak sattık.
Adak olarak mı satın abi?
Evet abi.
Allah kabul etsin dayım.
Allah Allah razı olsun.
Alan satan için hayırlı olsun abi.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Teşekkür ederim.
Ahmet abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı bereketli günler olsun abim.
Sağ ol, hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Sabah herhalde bere taktın. Herhalde dedim bere taktın. Soğuklar geldi.
Evet, soğuk kış geliyor artık.
Kış geldi abi.
Evet, evet.
Kapıda. Ne var sende bu hafta?
Kuzular var, koyunlar var.
Şöyle bakalım.
Dişi, evet.
Kuzular var, koyunlar var.
Evet.
Ee, dişi erkek karışık.
E, o arka taraf dişi, burası erkek.
Fiyat aralığımız nedir abim? Ne alırsam bin lira mı, bin beş yüz lira mı?
Dişiler, <laughs> dişiler ne alırsan bin lira.
Ne alırsam bin lira dişiler şu arkada gördüğümüz dişiler abim.
E, evet.
Şu erkek toklular abi.
Evet. Erkek toplar iki buçuk, üç. İki buçuk, üç.
iki buçuk üç şu koyunlar abi.
Koyuna bir ile bir buçuk arası.
bir ile bir buçuk. Abim verdiğin bilgilerden dolayı çok teşekkür ettim. Hayırlı bereketli günler olsun. Kendine iyi bak. Evet selamünaleyküm abim.
Aleyküm selam abi.
İlk başta maşallah çekelim abi. Hayırlı bereketli pazarların olsun abim.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ne istiyorsun ineği abi?
Abi ineğe kırk milyar istiyoruz.
kırk bin lira.
Buzayla beraber.
Buzayla birlikte. Kaç litre süt veriyor abi bu?
Abi bu yirmi litre süt.
yirmi litrede. Yaşı ne abi?
İlk doğumu bunun da.
İlk doğumu. Simentel mi geçiyor abi bu? Siment, simentel.
Efendim simental diye.
Bu abi?
Şu var otuz iki beş aylık gebe.
otuz iki. beş aylık gebe. Maşallah. Bu kaç yaşında abi?
Abi bu üçüncü doğumu.
Yer nerede senin abi?
Torbalı.
Torba. Bir telefon numarası bizimle paylaşır mısın abi?
beş yüz otuz beş beş yüz yirmi üç kırk sekiz kırk bir.
Evet abi. Teşekkür ettim abi. Buza erkek mi dişi mi?
Erkek.
Erkek. Hayırlı bereketli pazarlar olsun abi.
Sağ ol Allah.
Ne kadar hayırlı mal bak, hayırlı mal, hayırlı mal.
Maşallah maşallah.
Yürü.
Evet selamünaleyküm Bayram Ustam. Hayırlı bereketli pazarlar olsun.
Aleykümselam Ceyhan. Sağ olasın.
Abi bu e, prensesi de getirmişim pazar abi. Düve.
Getirdik vallahi. Düve.
Kaç yaşında abi bu? Düve derken işte yaşını sorduk da.
yirmi aylık hemen hemen.
yirmi aylık. E, gebe herhalde bu değil mi abi?
Gebe, beş aylık gebe.
beş aylık gebe maşallah. Resimlik düve ya. Kaç para istiyorsunuz abi buna?
Buna mı otuz yedi bin lira istiyoruz?
otuz yedi bin lira para istiyorsunuz.
Simentel.
Ee, damızlık için ideal.
on numara beş yıldız inşallah.
Yerimiz olsa da böyle beğendiğimiz hayvanları alsak, alıp da bağlasak. Tabi bakacak gücümüz olsa.
Tabii. Yemden, samandan, sılajdan bakacak gücümüz olsa.
Aynen aynen. Peki abim e, şey yapar mısın?
Bu düve, bu düveyi düşen, düşünenler için bir telefon numarası bırakır mısın bize?
beş yüz otuz bir altı yüz on bir doksan iki seksen dört.
Evet.
Devamlı elimizde simenter gebe düve bulunur.
Teşekkür ettim. Hayırlı bereketli pazarlar olsun. Yer neredeydi abi?
Tire Mahmutlar Köyü.
Tire Mahmutlar Köyü. Bayram Uzunay. Bayram Usta bunlar da sende herhalde.
Bunlar da benim abi.
Holstein melezleri.
Evet.
Yerli bir ırk var.
Yerli bir ırk düve var içinde.
Evet.
Geri kalan iki tane erkek dana var.
Bunlar ne istiyorsun abi erkek danalara? Kaç aylık bunlar?
Erkek danalar mı? yedişer aylık.
Yedişer aylık parası abi.
dokuz bin beş yüz lira.
Tane.
Tane.
Düveler abi.
Düveler iki tane büyüğe dokuzar bin lira diyorum. Ortadakine yedi buçuk diyor.
Yaşlar abi.
İşte danalar da yedişer aylık. Düveler de yedi yedi buçuk.
Yedi yedi buçuk aylık. Abi verdiğin bilgiler için teşekkür ettim. Allah razı olsun.
Teşekkür ederim Ceyhan. Allah razı olsun.
Kendine iyi bak abi. Sağlıkla kal.
Sana da hayırlı çekimler.
Eyvallah abi. Abi selamünaleyküm. Hayırlı bereketli pazarların olsun abim. Koça ne istiyorsun abim?
Üç buçuk olur.
Üç buçuk olur. Şöyle bakalım. Kaç yaşında bu? Üç yaşında. Hayırlı bereketli pazarlar olsun abim. Selamünaleyküm abiler.
Aleykümselam abi.
Ne yapıyorsunuz? Yükleyemediniz mi ya?
Daha daha yükle yükle. Koçu verdik abi. Yardım et daha.
Hayırlı olsun. Maşallah kalite yine burada. Memo selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı bereketli pazarlar olsun kardeşim.
Sağ ol abi.
Tahir olan bunlar.
Dairova.
Maşallah. üç adet değil mi abim?
üç adet.
Ne istiyorsunuz bunlara ya?
Bunlar satılık değil abi.
Satılık değil mi?
Evet.
Damızlık olarak kendiniz bakacaksın.
Evet, kendimiz bakacağız damızlık olarak.
Sadece görsel olarak çekerim.
İki dişi.
Bu erkek mi?
Evet.
Bu kardeşim bu Doğu Frize benziyor ya.
Doğu Filiz kırmızı melez.
Melez değil mi bu? Şöyle kuyruğunu çekebilir miyiz?
Çekeriz.
Seni yoracak ama. Güzel hayvan güzel. Kuyruk uzun. Maşallah. Bunlar da koyun.
Evet.
Abim tuyunca hayır gör.
Sağ ol abi.
Kendine iyi bak, sağlıklı kal. Eklemek istediğim bir şey var mı?
Yok, teşekkürler.
Rica ederim. O Erkan abi şapka yakışmış ha.
Teşekkür ederim.
Güneşten koruyor herhalde.
Evet.
Hayvan falan getirdin mi abi?
Getirdim, sattım ya.
Sattın. Çok hızlısın abi ya. Hayırlı bereketli günler olsun.
Eyvallah, sağ ol.
yirmi iki lira aldık diyorum ya, duymuyor musun sen?
Kemal abi. Havada su dövme, havada su dövme.
Bana bak, bana, sen oraya değil, bana bak. Mal alacak olan benim.
Cavit abi.
Bir dakika, mal alacak olan benim diyorum. Onlar almayacak, ben alıyorum malı. Tamam mı? yirmi iki lira.
Hayırlısı olsun.
Cavit abi. Oraya vermedim sana veririm.
yirmi üç liraya almayacağız. Niye uğraşıyorsun sen?
Kemal ezginlik yapıyorsun.
Tamam yirmi iki buçuk lira.
Buçuk buçuk değil, yirmi iki lira.
Bir dakika be. Ne buçuk?
yirmi iki lira mal.
Sus sen de, yirmi iki buçuk abi.
yirmi iki lira. Vermeyeceğim buçuk.
Verecek abi buçuk. Tam vereceğim verecek.
Vermeyeceğim, vermeyeceğim. yirmi iki lira mal.
yirmi üç lira masına.
yirmi iki buçuk veriyor musun?
yirmi iki lira, yirmi iki lira, yirmi iki lira mal.
yirmi iki buçuk.
Çek.
yirmi iki lira mal, çek. Çek yirmi iki lira mal. Çek, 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 çek. yirmi iki lira.
Pazarlık üstüne pazarlık olmaz.
Pazarlık üstüne almayacağım.
Abi yirmi iki mi yirmi iki buçuk mu?
beş yüz lira aşağı veriyorum ben.
Tamam benim arabaya al gel bağla abi. Ben yedirmem kendim.
Şaban abi ayıp ediyorum.
Git abi. Hayırlı Allah. İndir benim mallar abi. Bırak.
Evet, Kemal abideki iki düve yirmi iki buçuk liraya satıldı. Alan satan için hayırlı olsun. Çek abi, çek çek çek. Evet.
İki adet
Alan satan için hayırlı olsun.
Allah razı olsun. İki adet simental düğümüz Hasan Atakanlı kardeşime hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Hayır gün Hasan. Hayırlı olsun Cuma. Yelek mi aldın?
Sağ ol Ceyhan abi, yere kaldım abi.
Kaç para abi?
üç yüz.
Şey mi? Deri mi?
Deri, as deri.
üç yüz lira.
Aynen abi.
Hayırlı olsun.
Sağ ol abi, teşekkür ederim.
Para koyma yeri var değil mi?
Var var abi. yedi tane cebi var abi.
Tamam.
yedi tane cebi var abi.
yedi tane cep var.
Fermanlı.
Şimdi abi kışa giriyoruz. Paranın ıslanmaması gerekiyor.
Poşet, poşetin var mı abi?
Evet değerli dostlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olarak bildirimleri açarsanız bütün videolardan haberdar olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.